Evet evet.
Şuradan yardım edin.
Şu gelen arkadaşlar şunu yardım edin. Şey çekecek.
Hadi. Arkadan. Arkadan yavaş. Yavaş.
Hazır yolumu çekme.
Hadi hop.
Durun durun çekmeyin. Çekme. Çekme abi çekme.
Yavaş.
Abla tut şunu. İçine girsin içine. Hocam tarif etsene. Kolları sokması lazım.
Şimdi kafanı sok içine onun.
Sok.
Sok içine kafanı sok.
Gir abla Sok kolunda.
Gir içine. Öbür elini sok. İkisini sok kolunu içine.
İyi misin abla? Diğer halatı da atın.
otuz üç yirmi merkez.
Diğer halatı da atın.
Burada burada.
Abla.
Geç önden.
Alacağım ama.
Deniz polisi mi? Deniz polisi mi?
Evet evet.
yetmiş altı merkez. Doğrudur efendim. Deniz polisi iptal etti.
Soldan alalım abi. Soldan. iki üç kişi tutalım abi soldan. Çek, birlikte. Heh, bak ikisini tut böyle. Abla kendini ipe ver. Çek abi. Dur yavaş.
Yavaş yavaş bırakma bırakma bırakma. Yavaş yavaş.
Yavaş dur dur dur. dur.
Geldi yavaş. Eli eli eli. Şunu tut tut. Gel. Gel. Yavaş. Yavaş. Hadi hoppala. Yavaş. Otur abi. Yavaş.
Abla otur.
Bir verelim arkadaşı alalım hemen.
Tamam ben yatay olarak yüzerim.
Dur dur.
Abi geri çekin. Dur teyzem dur. Dur teyzem dur. Dur tamam bir dakika dur.
Hadi. Hadi yavaş. Hadi. Beyler iki kişi yardım etsin.
Beyler şu kafadan.